Çöküyor bir kabus. Aşk değil sanki taaruz. Bir bakışına oldum yine mağlup. Yeter endamı kalırız ona yine maruz. Çöküyor bir kabus. Atıyorum gel sen konuma. Bayılıyorum forsuna. Şu havalara bak sanki formula 1 gibi sahnede yaptı curcuna. Nasıl döner işler? Size hayırlı işler. Dövme dolap gibisiniz, pazarlıklar içten. Etrafımız pisken şimdi alıyoruz bütün bebeleri pistten. Oynattıken kralına samba. Şirketin elendim bir anta. Bizim önümüze çıkıyor hep rampa. Kaldık hep rahatta. Çöküyor bir kabus. Aşk değil sanki taaruz. Bir bakışına oldum yine mağlup. Yeter endamı kalırız ona yine maruz. Çöküyor bir kabus. Kabus, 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 kabus. Kabus, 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 kabus.
Sağlam makine harbi çıtır üf valla. Feleği terse yatırdık kolla. Kendini belki kader bizi zorlar. Güzel günler yakındır. Düştük harbiden ocağına şeytan dürter ama bizi hep deneyenler mefta. Takılıyorsun gece gündüz kafalar hep Leyla. Şaşırırsan geliriz biz akla. Kediler bile havlar salla. Arabamız full faça yanlar. Çevirip duruyorsunuz haltlar. Tefo Seko sizi bulup gece avlar.
Çöküyor bir kabus. Aşk değil sanki taaruz. Bir bakışına oldum yine mağlup. Yeter endamı kalırız ona yine maruz. Kabus, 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 kabus. Kabus, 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 kabus.